Merhaba arkadaşlar. Bu videoda elektrik tesisatlarında sıklıkla kullandığımız elemanları anlatmaya devam edeceğim. Bunlardan ilki merdiven otomatikleri. Merdiven otomatikleri kısaca lambaların belirli bir süre için yanıp sönmesini sağlayan elemanlardır. Zaman ayarı yapılır. bir ila dört dakika arasında da değişkenlik gösterecek şekilde ayar yapılabilir. Oluşturulan devrelerde bütün butonlar kendi aralarında paralel bağlanırken bütün lambalar da birbirlerine paralel olur. Bir merdiven otomatiği tesisatının devresine bakacak olursak, kapalı şemasında butonlar birbirlerine paralel bağlanmışlar. Aydınlatma armatürleri de yine birbirlerine paralel bağlanmış durumda. Kontrolü sağlayan bir merdiven otomatiğimiz var. Sigortadan geçen akım merdiven otomatiği üzerinden devresini tamamlayarak butonlardan gelecek olan komutu bekliyor ve ampulleri yakıyor. Açık şemasına bakalım. Açık şemasında biraz daha anlaşılması kolay hale geliyor. dört tane girişi var merdiven otomatiğinin. Faz, lamba, nötr ve buton. Butondan bir komut geldiğinde daha önce ayarlanan süre ederince fazdan lambalara bir akım geçişi gerçekleşiyor ve süre bitiminde devre kesiliyor. Burada dikkat edilmesi gereken, herhangi bir butona basıldığında lambaların tamamına enerji gitmekte ve hepsi yanmakta. Daha çok eski dönemde kullanılan sistemlerdi. Aynı anda bütün lambaların yanması çok ekonomik bir durum olmadığı için günümüzde yerini başka sistemlere bırakmıştır. Bir diğer eleman hareket sensörleridir. Günümüzde yaygın olarak kullandığımız elemanların başında gelmekte. Özellikle de merdiven otomatiği olarak kullanıyoruz. Aynı anda bütün lambaların yanması yerine hareketi algılayarak belirli bir alandaki belirli bir alanı aydınlatmak amacıyla belirli lambaları yakarak tasarruf sağlamakta. Bundan başka garajlarda, mağazaların çok kullanılmayan bölümlerinde kullanılmakta. İnsanın hareketini algılayarak çalışan sensör ayarlanabilir başlığı ile yüz seksen derecelik bir alanı kontrol ediyor. Buna bağlı da lambalar yanıyor ve ayarlanan sürenin sonunda sönüyor. yirmi saniye ile on dakika arasında yanacak şekilde ayarlanması mümkün. Bir lamba veya lamba grubunun birkaç yerden yakılıp söndürülmesi hareket sensörüyle yapılabilir. Bu tesisat uzun koridorlarda, salonlarda, her türlü apartman merdivenlerinde, iki odanın bir balkona açıldığı durumlarda ve buna benzer yerlerde kullanılabilir.
Devresine bakarsak tek sensörlü bir bağlantı da olabilir veya birden fazla sensörlü olup bir komut da gönderebilir. Tek sensörlü olursa fazdan gelen kahve yazan noktadan giren akım kırmızıdan çıkarak lambaya devam eder. Sonrasında nötr noktası mavi aynı zamanda hattını tamamlar. Sensör sayısı artarsa bunlar birbirine paralel bağlanacak şekilde aynı merdiven otomatiğindeki gibi sistem oluşturulur. Lambalar da birbirine paraleldir. Sensörler de birbirine paraleldir. Başka bir gösterimi yine burada da daha kolay görebiliriz. Faz girişi R giriş şeklinde gösterilmiş. Hareket sensöründen çıkış, R çıkış ampulün yanmasını sağlıyor ve nötrden orta noktadan devresini tamamlıyor. Birbirlerine paralel durumdalar. Hem lambalar hem sensörler. Bir diğer eleman fotosel röleleri. Fotosel röleleri bir ışık sensörüne bağlı olarak gün ışığını izleme ilkesiyle çalışır. Genel olarak bahçelerde, caddelerde, dükkan vitrinlerinde karanlık bastığı zaman aydınlatma sisteminin devreye alınmasını, gün ışığında da devreden çıkartılmasını sağlayan elemanlardır. Fotosel göz ısıya dayanıklı su geçirmez bir koruma kabının içinde yer alacak şekilde bulunmalıdır. Son görselde gördüğünüz şekilde. Grafik de bize şunu anlatmaktadır. Algıladığı ışığın şiddetine göre direnç değeri değişkenlik gösteriyor. Bu direnç değerinin değişmesi sonucunda da devreden geçen akım değişeceği için aydınlatma şiddetinde değişkenlik meydana geliyor. Yani direnç değeri azaldıkça gerilim ampulün üzerine düşerek aydınlatma yapması sağlanıyor. Çok sık kullandığımız elemanlardan biri de sigortalardır. Sigorta elektrik devresinde seri olarak bağlanan, üzerinden fazla akım geçtiği zaman da devreyi koruma amacıyla kesen elemanlardır. Belirli başlı özelliklerini söyleyecek olursak tesisatı fazla yüklerden korur. Yani fazla yüklenme anında tesisat zarar görmemesi için devreyi açar. Kısa devre anında aynı zamanda cihazların ve devrenin zarar görmemesi için devreyi açar. Aşırı akımlardan, dolayısıyla yangınlardan korur. Aynı zamanda kişileri de korur. Tesisatı korur, cihazları korur. Normal zamanda da korumanın haricinde devrenin enerjisinin kesilip veya açılmasını sağlama görevini icra eder. Sigortalar belirli başlı gruplara ayrılır. Bunlardan birisi devreyi açma prensiplerine göre gruplandırmadır. İki gruba ayrılır. Eriyen telli ve otomatik sigortalar olacak şekilde. Eriyen telli sigortalar buşonlu olarak yapılır. Üç grupta incelenir. Çabuk eriyen, normal eriyen, gecikmeli eriyen buşonlu sigortalar olarak. İçerisindeki iletken devreden geçen akım artınca ısınır. Isınması sonucunda erir. Eridiği için de devredeki elemanlar zarar görmeden devre kesilmiş olur.
Otomatik sigortalar ise W otomat isminde verdiğimiz sigortalardır. Bunlar da kendi içinde üç gruba ayrılır. Devreyi çabuk açan, devreyi normal açan ve devreyi gecikmeli açan sigortalar olarak. Devreyi çabuk açanlar elektronik devrelerde kullanılır. Yani daha hassas işlem yapmak istiyorsak bu sigortaları kullanırız. Normal açan sigortalar aydınlatma tesisatlarında elektrikli ev aletlerinin bulunduğu, yani evlerimizde kullandığımız sigortalardır. Gecikmeli açan ise motor ve trafo gibi elemanların bulunduğu yerlerde kullanılan sigortalardır. Örneğin bir motor kalkınma anında şebekeden normal çalışma zamanına göre daha fazla akım çeker. Bu esnada devrenin kesilmemesi için gecikmeli açan sigorta kullanılır. Dolayısıyla motorun ilk kalkışı gerçekleştikten sonra akım değerleri normale bineceği için herhangi bir kesilme durumu gerçekleşmez. Bir diğer gruplandırma şekli kullanıldıkları gerilim değerlerine göredir. Bu da alçak gerilimde, orta gerilimde ve yüksek gerilimde olmak üzere üç grupta değerlendirilir. Alçak gerilimde kendi içinde ikiye ayrılır. Zayıf akımda kullanılan ve kuvvetli akımda kullanılan diyerek. Zayıf akımda kullanılan sıfır ile altmış beş volt arasındaki gerilimlerde kullanılan sigortalara verilir. Elektronik kartlarda kullanılan sigortalar ve otomotiv sigortaları bu gruba girer. Kuvvetli akım ise altmış beş voltun üzerinde, örneğin evlerimizde kullandıklarımız bu gruba dahil olmakta. Orta gerilim seviyesi zaten dağıtım şebekesinde kullandığımız sigortalar. Yüksek gerilim ise şalt tesislerinde karşımıza çıkanlara da yüksek gerilimde kullanılan sigortalar diyoruz. Buşonun gövdeye takılma şekline göre ise bir diğer gruplandırma. Bunlar da kendi içinde ikiye ayrılıyor. Çevirmeli buşonlu sigortalar, geçmeli buşonlu sigortalar. Çevirmeli buşonlu sigortalar günümüzde pek kullanılmayan sigortalar. Çoğunlukla yerini artık V otomatlara bırakmış durumdalar. Geçmeli buşonlu sigortalar ise kullanılanları mevcut. Bıçaklı sigortalar örneğin daha çok dağıtım panolarında kullanılır. Elektronikçi sigortaları adından da anlaşılacağı üzere elektronik devrelerde kullanılır. Aynı şekilde otomotiv sigortaları otomotiv alanında kullanılan sigortalar, yüksek gerilim sigortaları ise yüz elli dört bin voltta çalışma yapılan yerlerde karşımıza çıkan sigortalardır. Elektrik panoları elektrik tesisatında her yerde bulunan elemanlardandır. Üretilen enerjinin kullanım yerine ulaştırılması ve dağıtımında belirli merkezler oluşturulur. Ve bu yerlerde dağıtım, kontrol ve güvenlik konuları önemlidir. Bu yüzden de panolardan faydalanılır. Panolar yapım gereçlerine göre üçe ayrılır. Saç panolar, yalıtkan gereçlerden yapılan panolar, dökme demir ve alüminyumdan yapılan panolar olmak üzere. Saç panolar bir iki milimetre kalınlığındaki saçlardan yapılan panolardır. Yalıtkan gereçlerden yapılan panolar kumanda ve kontrol araçları bu yalıtkan gereçler üzerine monte edilir. Saçtan yapılmış çerçeve, dolap, kutu içerisine yerleştirilerek güven altına alınır. Nem ve toz geçirmemek için de kullanılır.
Bir diğeri dökme demir ve alüminyumdan yapılan panolar ise daha çok mekanik zorlamaların bulunduğu, yani çalışma şartlarının biraz daha etkileyici olduğu yerlerde kullanılan panolardır. Bir diğer gruplandırma şekli de kullanım amacına göre panolar. Aydınlatma tesisatında kullanılıyorsa adından da anlaşılacağı üzere aydınlatma dağıtım panoları. Kuvvet motor tesisatında ise aynı isimle adlandırılır. Kumanda devrelerini içeren pano ise kumanda devreleri panoları. Şantiyelerde yer alanlar şantiye panoları veya nemli yerde kullanılıyorsa da etanj panolar olarak isimlendirilir. Bina içinde yapımı bitmiş, kontrolü yapılmış tesisatın şehir şebekesine bağlanmasında izlenecek metot bölgedeki elektrik sorumlusuna aittir. Sorumlular bölgenin iklim özelliklerine göre tesisatın şehir şebekesine bağlanmasının ne şekilde yapılacağını tesisatçıya bildirirler. Tesisatçı da bu talimatlara uyacak şekilde tesisatı gerçekleştirir. Elektrik işletme sorumluları ise enerji istendiğinde aboneye enerji vermeden önce bazı hususları dikkate alır. Bu hususlar belirli başlıklarda sıralandığında şu şekildedir. Abonenin imar planı içinde bulunup bulunmadığı, mevcut enerji ihtiyacı ve gelecekteki gelişme durumu, şehir şebekesinin hangi dağıtım merkezine yakın olduğu, gelişim hızı ve bölgedeki durumu dikkate alınarak gerekli izinler verilir. Peki izin verildikten sonra yapımı bitmiş tesisatın şehir şebekesine bağlanması nasıl gerçekleşir? İki şekilde olabilir. Havai hat ile giriş olabilir, yeraltı kablosu ile giriş olabilir. Havai hat ile giriş olacak olursa iki ihtimal vardır. Çatı duvarından giriş yapılabilir. Yani enerjinin geleceği yöne bakan bina duvarına bir izolatör bağlanır ve havai hat iletkenleri de bu izolatöre bağlanır. Enerjiyi binaya taşıyacak kablonun uçları havai hat iletkenlerine klemenslerle bağlanarak enerji bina içine alınır. Bir diğeri ise dam direği ile giriştir. Günümüzde pek kullanılmamakta olan bu seçenek yine de kırsal küçük yerleşim yerlerinde karşımıza çıkabilir. Dam direği olarak galvanize su borusu kullanılır genelde ve en az iki metre yükseklikte olması gerekmekte. Yeraltı kablosu ile giriş günümüzde daha fazla kullanılan yöntemlerdendir. Havai hatla girişin müsait olmadığı yerler veyahut da büyük şehirlerde görsel olarak da artık tercih edilen bir yöntemdir. Şebeke dağıtım direğine kroşelerle tutturularak indirilen yeraltı kablosu yerden bir buçuk metrelik kısmı çelik boru içine alınır ve binaya girişi sağlanır. Binaya giriş yaptıktan sonra iç tesisat yapılmaya devam edilir. Dağıtım şebekesi işletmecisinin trafo merkezinden bina girişine kadar gelen hatta ana kolon hattı ismini veririz. Binaya giriş yaptıktan sonra ise artık iç tesisatta, örneğin bir apartmanda apartmana giriş yaptığı noktadan daireye kadar gelen noktaya kolon hattı deriz.
Linye hattı ise dağıtım panosundan, yani evin girişinden son aydınlatma armatürü ya da prizin bağlandığı buata kadar olan hatta verdiğimiz isimdir. Prizlerin bağlandığı hatta priz linyesi, lambaların bağlandığı hatta da lamba linyesi deriz. Linye hattı bir sigorta devresine bağlanan hat olarak da düşünülebilir. Bu hatta bağlanan sigortaya linye sigortası adı verilir. Linye hatlarının kesiti iki buçuk milimetre kareden az olmamalıdır. Sorti hattı ise linye hattı ile aydınlatma aracı ya da priz arasındaki bağlantı hattıdır. Sorti hattı ışık sortisi ve priz sortisi olarak iki çeşittir. Işık sortisi lamba ve ona kumanda eden anahtar devresinden ibarettir. Işık sortisinin kesiti bir buçuk milimetre kareden, priz sortisinin kesiti de iki buçuk milimetre kareden az olmayacak şekilde yapılmalıdır. Diğer bir kullandığımız eleman da sayaçlardır. Abonelerin harcadığı elektrik enerjisinin miktarını ölçen cihazlara sayaç denir. Elektrik sayaçları harcanan enerjiyi kilowatt saat cinsinden bize gösterir. Sayaçlar üç şekilde olabilir. Bir fazlı, üç fazlı, üç telli sayaç veya üç fazlı, dört telli sayaç olabilir. Bir fazlı sayaçlar bir fazlı alternatif akım devrelerinde harcanan elektrik enerjisinin ölçülmesinde kullanılır. Bir fazlı sayaçlar biri akım bobini, diğeri gerilim bobini olmak üzere iki bobine sahiptir. Akım bobini kalın telli, az spirli, gerilim bobini ise ince telli, çok spirlidir. Akım bobini ampermetre gibi seri bağlanırken gerilim bobini de voltmetre gibi paralel bağlanır. Devresinde de iç yapısında gördüğümüz üzere akım bobini seri bağlanmış. Gerilim bobini de hemen yanında paralel bağlı. Diğer sayaç tipleri üç fazlı üç telli demiştik ve üç fazlı dört telli. üç fazlı üç telli sayaçta R S T fazlarımız varken dört telli sayaçta ekstradan bir nötr hattımız yer almakta. Günümüzde daha çok kullandığımız sayaç tipi dijital sayaçlardır. Dijital sayaçlarda çok tarifeli sistem uygulanabilir ve üç farklı tarife dilimi günümüzde uygulanmakta. Tarifeler sabah altı, öğleden sonra beş, öğleden sonra beş ve akşam onla akşam ondan sabah altıya kadar olacak şekilde oluşturulmuş durumda. Ve elektrik tüketim eğrisine bakıldığında tüketimin daha çok akşam beş ile on arasında yüzde kırk dokuz gerçekleştiği ve diğer aralıklarda daha düşük gerçekleştiği görülmekte. Eğer ki saat beş ile on arasındaki yüzde kırk dokuzluk oran yüzde yirmi beşe çekilebilirse harcanan toplam enerji aynı kaldığı halde puan saatteki güç aşırı düşeceği için meydana gelecek tasarruf maddi olarak çok yüksek olacaktır. Bu yüzden de tarifeli sayaçlar tavsiye edilmektedir.
Bahsettiğimiz elemanlardan sonra üç linyeli tesisat yapımına bakacak olursak, ana kolon hattından gelen iletken bina girişindeki panoya ulaşmış. Sonrasında bir kaçak akım rölesi görüyoruz. otuz miliamperlik ve tali dağıtım panosu var. Daire girişine ulaşmış vaziyette. Burada üç linye karşımıza çıkıyor. Birinde aydınlatma görüyoruz. Diğerinde prizleri görüyoruz. Diğerinde ise bir trafoyu beslediğini görüyoruz. Açık şemasına bakacak olursak hattan gelen enerji sayaçtan geçtikten sonra kaçak akım rölesi üzerinden geçiyor. Sonrasında linyelere dağılmak üzere ve otomat sigortalara geliyor. Burada on amperlik sigortadan geçtikten sonra komutatör anahtar altmış wattlık ve yüz wattlık olan iki tane aydınlatmamızı kumanda ediyor. Bir trafo var iki yüz yirmiye on iki dönüşüm yapan ve on iki voltluk devremizi besliyor. Bir diğeri ise priz linyesi on altı amperlik sigorta ile üç tane prizimiz beslenmekte. Elektrik tesisatında elektriği bir yerden bir yere iletirken ki kullandığımız elemanların dışında sabitlemek için veya koruma sağlamak amacıyla yardımcı bir sürü elemandan da faydalanıyoruz. Bunların başında plastik elektrik tesisat malzemeleri geliyor. Bunlar da dört parçada ayrılacak olursa plastik borular, dirsekler, spiral borular ve buatlar olarak söyleyebiliriz. Plastik borular elektrik enerjisi evimize alıcılara veya kumanda elemanlarına iletirken içerisine koyduğumuz ve bu iletkenleri koruma amacıyla yerleştirdiğimiz elemanlardır. Günümüzde elektrik boruları P V C malzemeden yapılmakta. P V C borular nemden etkilenmez, kolay işlenebilir, dayanıklı, hafif, aynı zamanda yalıtkan malzemelerdir. Dirsekler plastik boruların doksan derece açı ile dönmesi gerektiği yerlerde kullanılır. Yine P V C malzemeden yapılırlar. Spiral borular istenilen açıda bükülebilen borulardır. Kolon hatlarında, kiriş dönüşlerinde ve dönüşlerin çok olduğu yerlerde kullanılır. Buatlar ise elektrik tesisatında eklerin yapıldığı kutudur. Plastikten yapılırlar. Eklerin mutlaka buat içinde yapılması zorunluluğu vardır. Bantlar bu ekleri yaparken kullandığımız önemli izolasyon malzemelerindendir. İzole bant sıklıkla kullandığımız bağlantı noktasını izole ettiğimiz bant çeşididir. Her iklim P V C bant eksi altmış dereceden seksen beş dereceye kadar çalışma ısısında çalışabilen bantlardır. Bunların farklı versiyonları, çeşitleri vardır. Bir diğeri renk kodlama için P V C bant.
Aleve dayanıklı eksi on sekiz dereceden seksen dereceye kadar çalışabilen bantlardır. on değişik renkte imal edilirler. Bir diğeri eriyen bant, kendi kendine kaynayan yüksek gerilim izolasyon bandına verilen isimdir. Yine kaynayan bant aleve dayanıklı, her yüzeye uyabilen, neme karşı yalıtılmada kullanılan bantlardandır. Silikon bant kendiliğinden eriyen inorganik silikon plastik banda verilen isimdir. Yüksek ısıya dayanıklı cam elyaflı mensucat bant, bir farklı çeşit malzemeden yapılma, sürekli yüz otuz santigrat derecede, anlıkta yüz elli santigrat derecede çalışabilen, büzüşmeyen, genleşmeyen sağlam bir banttır. Sonuncusu ise ark ve alev önleme bandı. Alevle karşılaşınca yanmayan, koruma oluşturan bir bant çeşididir. Diğer eleman klemens bağlantılarıdır. Kullanıldığı yere göre, devreye göre farklı çeşitlerde klemensler yer alır. Klemensler elektrik tesislerinde iletkenleri birbirine eklemek için kullanılan ek parçalarıdır. Yalıtkan olarak P V C ve porselen kullanılır. Çeşitleri de sıra, geçmeli, lüstür ve havai hat klemens olarak isimlendirilebilir. Sıra klemensler genellikle ev tesisatlarında bina içinde kullanılır. İlk sırada görülen. Lüstür klemensler elektrikli soba, fırınlı ocak gibi ısı üreten elektrikli cihazlarda kullanılan tipidir. Üçüncü sırada gördüğünüz. Geçmeli olarak yapılanlar ise ikinci sırada gördüğünüz vidanın gevşetilmesi ve sökülmesi zorluğu gibi nedenlerden ortaya çıkmış klemens tipidir. En son sırada gördüğümüz ise havai hat klemensleridir. Çok büyük kesitli, tek damarlı, çok telli iletkenlerin kullanıldığı havai hatlarda büküp sarmanın zor olması nedeniyle bu tip klemensler bağlantı işlemleri için kullanılır. Kullandığımız bir diğer eleman anten fişi, skart fiş, B N C jack olarak söylenebilir. T V gibi yüksek frekansta çalışan cihazların irtibatlandırılmasında ana sinyalleri dış etkilerden korumak için koaksiyel kablo kullanılır. Hepimizin bildiği, evlerimizde kullandığımız televizyona gelen kablo koaksiyel kablodur. Sinyal kaybının az olması amacıyla bu tip kablolar kullanılır. Antenin T V'ye girişinde anten fişi veya skart fiş kullanılır. O ise üçüncü sıradaki kablo. Bazı hassas elektronik cihazlarda ise B N C jack kullanılır. Osiloskopta mesela bağlantıda kullandığımız bir tip jack'tır.
Çok sık kullandığımız diğer bir eleman ise kablo pabucu ve dübellerdir. Kalın kesitli ve çok telli iletkenlerin cihazlara bağlantısı çoğu kez mümkün olmaz, problem çıkarır. Bu yüzden çok telli ve kalın kesitli iletkenleri uçlarına kablo pabucu takılarak bağlantıları gerçekleştirilir. Dübeller ise duvar ve tavan gibi benzeri yerlere anahtar, priz, buat, sigorta ve pano gibi elektrik tesisat malzemelerini tutturmak için kullanılan elemanlardır. Farklı çeşitli dübeller mevcuttur. Gördüğünüz gibi çelik dübel olabileceği gibi plastikten de çivili, tuğla boşluk dübeli, alçıpan dübeli gibi tatbik edileceği yere göre çeşitleri değişmekte. Son eleman ise vidalar. Ağaç vidaları ve saç vidaları sıklıkla kullandığımız vidalardandır. Ağaç vidaları düz ağızlı, normal tornavida ile vidalanabilen vidalardır. Galvanizli demir, pirinç, krom ve paslanmaz çelikten yapılırlar. Boylarının tamamı dişli değildir. Gördüğünüz gibi üst kısmında bir boş kısım vardır. Alt tarafı dişlidir. Saç vidaları ise saç gövdeli elektrikli ev aletlerinin montajlarında kullanılır. Saç vidalarının boyunun tamamı dişlidir. Paslanmaz çelikten yapılırlar. Gördüğünüz gibi elektriği iletmek amacıyla kullanılan elemanların yanı sıra bu ileten elemanların da sabitlenmesi, korunması, muhafaza edilmesi adına yardımcı birçok eleman kullanılmakta. Bunlardan bahsetmeye çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.